Süleyman!
Aylin Hanım maalesef geç kaldınız.
Ne oldu? Neye geç kaldım?
Murat Bey Soner Bey'e telefon etti. Eğer İngiltere'ye giderse ve bir daha geri dönmezse kendisini affedebileceğini söylemiş. Dediklerimi aynen uygularsan her şeyi unuturum demiş. Soner Bey de uçağa binmek üzere havaalanına gitti.
Uçak mı? İngiltere'ye dönüyor. Bir daha gelmemek üzere. Süleyman çabuk arabanın anahtarlarını getir.
Buna hazırlıklıydım.
Durdur şu arabayı, konuşmamız lazım. Durdur! Durdur arabayı! Soner bu şekilde gitmene müsaade edemem. Dur!
Aylin eve dön! Eve dön!
Dur! Eğer durmazsan arabayı üstüne sürerim. İkimiz de geberir gideriz. İkimiz de kurtuluruz, anladın mı?
Böyle çekip gidecektin yani, öyle mi?
Gitmek zorundayım.
Şimdi biz burada iki laf edeceğiz. Duygusallaşacağız. Ve sen yine çekip gideceksin. Kararlısın, öyle mi?
Öyle.
İyi.
Ne arıyorsun?
Nerede ya? Buralarda hep bir tane bulundurursun.
Ne bulundururum? Ver o tabancayı. Aylin!
Vereceğim, meraklısı değilim. Önce uçak biletimi iptal edeyim de.
Aylin!
Al tabancanı. Evet. Uçak biletinin de iptal olduğuna göre artık rahat rahat konuşabiliriz.
Konuşacak bir şey yok. Tamam mı? Bitti bu iş.
Hangi iş bitti ya? Nasıl bitti ha?
Basbayağı bitti işte.
Hayır efendim, benim sana söyleyeceklerim var.
Dinlemek istemiyorum. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Lan!
Dur!
Deli misin sen? Ezeceksin. Çekil şuradan.
Ezmeden gidemezsin beni dinleyeceksin.
Aylin! Çekil!
Gidemezsin.
Ay! Söyle. Söyle ne diyeceksin ha? Ne diyeceksin? Söyle ne?
Murat istedi diye gidemezsin sen.
Sana mı soracağım?
Evet, bana soracaksın.
Sen bana mı sordun evi terk ederken? Gitme dediğim zaman beni dinledin mi?
O zaman öyle lazım geliyordu.
Şimdi de böyle lüzum geliyor.
Ya Murat seni mecbur ediyor, anlamıyor musun? Murat acı çekiyor diyor, seni de acı çektirmek istiyor.
Sen İngiltere'ye de gitsen, başka bir yere de gitsen, ya Ay'a gitsen artık ne değişir ki?
O seni seviyor.
O benim seni sevdiğimi biliyor. Yaralı bir hayvan gibi çaresizce saldırıyor. Aklı başında değil.
O benim yüzümden acı çekiyor.
Hayır. Onun acı çekmesinin sebebi benim bir daha asla ona dönmeyeceğimi ve seni sevmeye devam edeceğimi bilmesi.
Bu da benim yüzümden işte.
O hasta.
Aşk hastalıktan başka bir şey değil zaten. Biz farklı mıyız? Çok mu sıhhatliyiz? Bizim aklımız başımızda mı? Ha? Murat'tan ne farkımız var? O da umutsuz, o da çaresiz, o da öfkeli. Murat, seninle tekrar beraber olmak istiyor.
Bu mümkün değil. Asla da mümkün olmadı.
İşte buna aşk diyoruz.
O zaman bizim aramızdaki ne?
Aşk. İngiltere'den hiç dönmemem gerekiyordu. Eğer gidersem Murat'la sen tekrar beraber olabilirsiniz.
Biz Murat'la boşanmaya karar verdik.
Ayrılıyor musunuz? Yani sen Murat'tan boşanmaya karar verdin.
Hayır. Ben değil. Biz birlikte karar verdik.
İkiniz Murat'la beraber.
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil. Murat senden asla vazgeçmez.
Boşanma davası açıldı bile.
Nasıl oldu? Murat nasıl ikna oldu buna? Ne dedin?
Ona dedim ki seni sevmiyorum. Ben Soner'i seviyorum. Bu yüzden senden boşanmak istiyorum. Ve eğer benden boşanmazsan, zorluk çıkarırsan hakikati mahkemede açıklarım. Ve tek celsede boşarım seni dedim.
Mahkemede açıklarım dediğin hakikat ne?
Biz Murat'la hakiki manada hiçbir zaman karı koca olmadık. Boşanana kadar bunları söylememeye söz vermiştim ama görüyorum ki Murat gibi senin de rüyadan uyanmaya ihtiyacın var. Bunları bu yüzden söyledim. Umarım bir işe yarar.
Gel. Seni eve bırakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.